Yani mesela zikir ehli olmak, Allah'ı zikredenlerden olmak bir ön koruma tedbiridir. Arkadaş çevresini seçen bir karakter olmak. Mesela bir yerde bir apartmanda bir daire alacağız. Bunun fiyatı kaç paradan da ilgileneceğiz şüphesiz, yani yorganımızla ayağımız arasında bir denge kuracağız çünkü. Bu sağlık açısından rüzgar alan, güneş alan bir yer midir? Onu da inceleyeceğiz. Bu apartmanlar genelde kimler oturuyor? Çocuklarım etkilenir mi? Benim aile huzuruma etki eder mi? Camiye yakın mı? Bunları da inceleyeceğiz. Yani ucuz daire diye bir ucuz yok bu dünyada. Daire fiyat olarak ucuzsa komşuluk olarak da değersiz olabilir. Yani bazı dairelere verdiğin para ailenin dağılması için yaptığın yatırıma dönüşebilir. Bunu insanlar niye ucuz satıyorlar? Mesela güneş görmüyordur. O evde daha önceki kiracılar romatizma olmuşlardır. Satıp kurtulalım buradan diyorlardır. Sen de ucuz diye aldın. O ucuzluk arasındaki fiyat farkını hastaneye, doktora ödeyeceksin. Yani bir inceleme, bedenimizi korumaya yönelik bir inceleme, aklımızı korumaya yönelik bir inceleme şart. Mesela bir örnek zikredeyim. Bir insanın günde sadece bir saat, yani 60 dakika haber izlediğini kabul ediyorum. Bu internetten haberlere bakarken filan hiçbir zaman bir saatte bitmiyor. Belki de 5 saat oluyor ama yani bir matematik anlaşılsın diye 60 dakika günlük haberle ilgilendiğini düşünelim. Şimdi herhangi birimiz çok kolay bir test yapalım. Ya 10 gün geri gidelim. 10 gün her gün bir saat haber izlediğimizi kabul ederek toplam 10 saat veyahut da bugünden istatistik yapalım. Her gün izlediğimiz bir saat haberleri önümüzdeki 10 gün doküman olarak inceleyelim. Bakalım insana huzur veren, mutluluk veren, dertlerden uzak tutan kaç kelime duymuş olacağız haberlerde. Bir defa güzel şeyler haber konusu olmuyor. Bir kişinin öldüğü kaza bile haber konusu olmuyor. Sadece siyasetçilerin vatandaşları yüzeysel mutluluğa ulaştırmak için yaptıkları konuşmalar oluyor. Onlarda da öbür bloku tenkitten gene bir soğukluk var. Gene bir problem var. Yani bir haber bülteninde insanın böyle içinin açılacağı, oh be bahar gelmiş, Erzurum'da karlar erimiş, çiçekler açmış. Yani bunu zaten en son haber olarak veriyorlar. Böyle bir şey olsa bile, bir sanat haberi yahut da bahardı, çiçekti, böyle bir haber olsa bile işte o bir saatlik haber bülteninin en sonuna onu koyuyorlar. Artık herkesin haber izlemeyi bıraktığı, yoruldu. Haberin birincisi, ikincisi, üçüncüsü, yani ilk 10 dakikası ya ağır bir kaza, ya düştü, uçtu, öldü, dünya yıkılıyor ile ilgili bir haber. Yahut da filanca siyasetçi, filanca siyasetçi boğuyordu, elinden zor kurtuldular. Ya büyük bir olay, trafik kazası, ya büyük bir hastalık. Yani İyi haberleri sıralarken kazara insanın hoşuna gidecek, tebessüm edecek bir kelime varsa onu zaten en sona bırakıyorlar. O izlenmiyor. Haber çoktan bitmiş oluyor o arada. Şimdi bu bir gerçek. Her gün 10 günü birer saatten saydık. 10 saat izlediğin haberler aralıksız bir insana yüksek bir hoparlör sesiyle söylense, bugün 7 kişi trafik kazasında öldü, 8. kişi ambulanstaydı, o giderken yolda öldü, yoğun bakımda 20 kişi var, bakan dedi ki gerisini araştırıyoruz, dağda düşenler kayboldu, volkan uçtu filan, gemi battı, şu şuna savaş açıyordu, karşılık verdi. Bunları sapasağlam hayatında hiçbir hastalık görmemiş birisinin kulağından hiç yorum yapmadan, görüntü vermeden versek delirmeye yakın bir noktaya gelir herhalde. Biz bunu neden delirmek gibi izlemiyoruz? Çünkü bunu dağınık olarak alıyoruz. Yani 1 kilo zehiri birer gram birer gram 1000 günde alıyoruz. Zehir almadık zannediyoruz. O 1 gram olduğu için de direkt öldürmüyor bizi. Ama 1000. günde bir ölçüm yapıldığında kanımızda kanın hep zehir olduğu ortaya çıkıyor. Bu bir beyin. Yani biz haberleri, olayları, tenkitleri, çocuk okuldan geldi, öğretmen şöyle dedi, müdür şöyle oldu, filanca sürgün yedi, filanca şöyle yaptı, camide imam şöyle dedi. Bütün negatif şeyleri kulağımıza doldura doldura Allah için bunlar nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor? Bu kadar haber nereye gidiyor? Bunlar herhalde bir kulağımızdan girip öbüründen çıkıyor, iz bırakmıyor diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Bunlar unuttuk gibi olsa bile beynimizde bir yere yerleşiyor. Trafik kazaları, ölümler, filmlerdeki vurdu kırdılar, bunlar sonunda toplanıp bizi delirtmek için bekliyor bir yerde. Çocuk da olsa, kadın da olsa, erkek de olsa bir şey değişmiyor. Sonuç bu. Şimdi bunu görüyoruz. Böyle olduğunu biliyoruz. Haberi izliyorsun. Üstelik de sen her izlediğin haberden sonra uf puf yapıp çay içiyorsun, gerginleşiyorsun, telefon ediyorsun, bağırıyorsun. Bunu gördüğün halde ertesi gün haber bültenlerini zor bekliyorsun. İnternetten bir bakıyorsun, aman bir kelime haber kaçırırım diye. Belanı arıyorsun sen o zaman. Yani kendin düşüyorsun, kendin düştüğün için de kimse senin için ağlamak istemiyor. Yani bu çok önemli kardeşlerim. Aynı şekilde Allah'ın ayetlerini, Kur'an'ı, ahireti anlatan, anin nebe'il azim, o büyük olayı, ahiret olayını anlatan ayetleri her gün haber bülteni olarak dinleseydik, ashab-ı kiram gibi, dolar yükselince, döviz alçalınca veya daire fiyatları artınca, petrole zam yapılınca ki şok gibi, etkileşim gibi etkileşimimiz ahiretle ilgili olacaktı. Daha huzurlu namaz kılacaktık. Eşimiz ahiret kazancımız diye ona daha fazla sarılacaktık. Sadakayı daha kolay verecektik. Anamıza babamıza daha iyi itaat edecektik ve huzurlu hayatı kendi elimizle oluşturacaktık. Ama bile bile sadece haber izleme örneğinden bunu verdim. Kaldı ki Ekonomik bağlantılarımız açısından, iş bağlantılarımız açısından da aynı şeyi düşünüyoruz. Mesela bir insan sabah 8'de işe gidiyor. Sabah 8'de işe gidiyor. 5'e kadar mecburen çalışıyor 8 saat. O 8 saatte alnı ter akıyor, elleri yoruluyor ama bu arada kulağı da filancaya ne kadar zam yapılmış, filancanın işi neden böyle, o fabrikadakilerin sosyal hakları ne, onunla uğraştığı için bedeninden çok kafası yoruluyor bu sefer. Eve geldiğinde bedeni yorgun olduğu için hanımı yemeği hazırlayana kadar şöyle bir koltukta uzansa dinlenecek, sapasağlam olacak. Ama bu arada filanca sendika filanca işçiye şu hakkı tanımışla yoğun bir şekilde vakit kaybettiği için 10 dakikada madem bu fabrikanın hakları iyi değil, öbür sosyal hakları iyi olan fabrikaya giderim deyip bitirmesi gereken bir şeyi senelerce sürdürdüğü için işten gelirken bedeni ve beyni yorulmuş bir insan olarak eve geliyor. Bu bedeni ve beyni yorulmuş insanı evde çay içmek, hanımıyla muhabbet etmek, çocuklarıyla oynamak dinlendiremiyor bu sefer. Yarına da böyle geliyor, öbür güne de böyle geliyor. Pazar günü tam çalışmadığı gün huzurlu günü olacak, o günde çocuklarıyla kavga ediyor. Çünkü haftanın birikimini bir yerde boşaltması lazım. Akşam uyuduğu için bedeni dinlenmiş ama beyni dinlenmemiştir. Çünkü sabaha kadar da telefonda onun o aradığı sosyal haklar, zamlarla ilgili bir yığın tartışma da onun gündemini meşgul etmeye devam ediyor.